Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün de bizim pazarımız vardı. Pazardan taze kekikleri buldum ve hemen aldım. Çok güzel kokuyorlar, gerçekten mükemmeller. Bunlarla ne yapacağım? Tabii ki salamura yapacağım. Daha öncesinden de tarifini sizlerle paylaşmıştım. Ee, bunu da yine bir video olarak hazırlayacağım. Sizlere sunacağım. Evde günlük halimde e, kekik temizlerken sizlere de bir canlı yayın açmak istedim. Umarım herkes iyidir. Bayrama sayılı günler kaldı. Ee, hazırlıklar nasıl gidiyor? İyi misiniz? Şöyle. Merhaba. Kadın ne yapıyor derseniz kekik te, e, topladım. Pardon, kekik aldık pazardan. Onları temizliyorum. Ya da zahter. E, Hataylıyım, biliyorsunuz ki Hataylılarda zahter zahter salamurası yapılır. Şöyle de bir poşet aldım yanıma. Bir saniye arkadaşlar. Ayıkladıklarımı buraya koyacağım, kötülerini. İyisini de şöyle yanıma büyük bir leğen aldım. Şimdi bunları güzelce ayıklayacağım. Otururken de sizlerle de sohbet edeyim istedim. Kekikleri böyle toplanmış. Şu kısımlarını ayıklayacağım, atacağım. Çünkü bunları koyarsak içerisine kart olur. Şu kısımları, yani alt kısımları biraz kart. Pek güzel değil. Ağzımıza kötü gelebilir. O yüzden bunları ayıklayacağım. Bunu nasıl biliriz? Şöyle mesela şöyle göstereyim. Şu kekik diyelim. Şu kısmı şu kısmı sert olur arkadaşlar. Toplarken şöyle göstereyim bakın. Şu kısımları sert olur. Burası da taze. Tazelerini koymamız gerekir. En güzel kısmı da budur. Pazardan aldık bugün bunları. Kilosuna iki yüz lira diyor bir yerde. Bir yerde de yüz elliye bulduk. Ekonomik olan yüz elli idi. Oldukça pahalı ama ben de yüz liralık aldım. Bunların hepsi yüz liralık. Ee, yerini de öğrendik. Antalya'da nerede yapılır onu da öğrendik. Yarın kısmet olursa inşallah biz gidip yerinden kekik arayacağız. Kekik avına çıkacağız yani, öyle diyebilirim size. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Yerini öğrendik, sorduk. Pazarcı abimiz de sağ olsun söyledi. Gidip toplayın dedi. Niye toplamıyorsunuz ki dedi. Zahmetli olduğu için pahalıymış. Öyle söylediler. Evet, toplaması zahmetli ama kilosu yüz iki yüz lira. Biz uyguna bulduk, yüz elli lira dedi. Sonuçta dağda toplanan bir şey yani. Hani büyütmek için bir para harcamıyoruz sonuçta.
Şunları şöyle ayıklayacağım ben. Biraz da zahmetli aslında, gerçekten kolay da değil. Hak vermek de istiyorum ama inşallah yarın gidersek sizlerle de gittiğim e, videoyu paylaşmak isterim. Şöyle kabaca temizleyeceğim ya. Tek tek temizlemeyeceğim çünkü zor olacak böyle. Şu leğeni de yanıma alayım. Şunu yanıma koyacağım. E, siz nasılsınız? İyi misiniz? Bayram hazırlıkları başladı mı? Oh, ben dün çörek yaptım arkadaşlar. Hatay'ın meşhur çöreğini bilirsiniz. Yani bilenleriniz varsa öyle söyleyeyim. Herkes biliyormuş gibi konuştum. Bazı yerlerde tatlı yapılır. Bazı yerlerde baklava yapılır. Mesela Azerbaycanlı komşum var. Onlar da e, Instagram'da paylaştım. Hatta short olarak da sizlerle paylaştım. Goz çöreği diye bir çörekleri var. Onlar öyle bir şey yapıyormuş. Eğer ki izlemediyseniz e, YouTube'daysanız short olarak bakabilirsiniz. Instagram'dan da tarifini de yükledim. Ama en güzeli bayram ikramlı olarak bence bizim çöreğimiz. Hatay'ın çöreği ya da diğer adıyla kömbe. Kömbe de deniyor arkadaşlar. Ah, ben nasıl yetiştireceğim bilmiyorum. Şimdi bunları temizleyeceğim. Sözde videosunu <laughs> hazırlayacağım bunların tarifini ama daha önce de paylaşmıştım da şimdi tarifi güncelleyeceğim. Yeni e, hızlı olarak sunacağım. Çünkü daha önceki videolarımda tabii ki ister istemez biraz acemiliklerim vardı. Tarif olarak değil de sunum olarak biraz eksik olduğumu düşünüyorum. Her geçen gün kendimizi de zaten yeniliyoruz inşallah. O yüzden yeni bir video hazırlayıp sizlere sunmak istiyorum. Şu anda akşam üzeri oldu. Karanlık oluyor. Ama yine de yapmayı çok istiyorum ama bakalım kısmet. Bir de bunlar arkadaşlar, eğer ki toplamak şansınız olursa topladığınız zaman böyle poşete falan ağzını kapatmayın. Bu arada püf noktası da bir paylaşayım sizle. Böyle açık bir şekilde kekikleri bekletin. Yoksa poşetle kapatırsanız kararır. O yüzden videomu da bugün hazırlamak istiyorum ama İnşallah yetiştiririm. Çok da karanlık oluyor ama bekletmek istemiyorum fazla. Bakalım ya bugün yaparım ya yarın. Böyle uğraşırsam da herhalde yarına kalır. Çünkü biraz oyalayacak gibi benim, beni. Ya çok da sertlerini koymak istemiyorum aslında. Bakayım şöyle kabaca bakayım. Ha, nerede kalmıştık? Bu goz çöreğinden bahsettik. Bayram ikramlıklarımdan bahsettik. Dün de bayağı bir çörek yaptım. Hatay'ın çöreğini, kömbesini. Kömbe de deniyor biliyorsunuz bazı yerlerde. Hatay mesela Kırıkhan'da, eşim tarafı Antakya tarafında kömbe denir. Biz dört yolluyuz arkadaşlar. Hatay dört yolluyuz. Dört yolda da köm, çörek denir. Biz çörek deriz. Hatta şöyle bir şeyi anlatayım. Eski günlere gideyim. Aa, eskiden bayramlarda herkes çöreğini yapardı. Herkes birbirine giderdi.
Ah ah o günler, eski günler. Herkes ikramlığını koyardı. Mutlaka ikramlığını yapardı. Çayı olurdu. İşte yerdik çöreğimiz. Herkes herkes çöreğini de yerdi halbuki. Yemeğini de yerdi. Ay ne olur derdi. Gitmeyin. Bizim çöreğimizin de tadına bakın. Ne olur otur. Bizim çöreğimizin de tadına bakın. Düşün yani her gittiğimiz yerde e, gittiğimiz yerin, gittiğimiz ev sahibinin çöreklerinin tadına bakmak bir yandan zorundayız yani. Nasıl olduğunu yorumlamak zorundayız. Öyle bir şey var. Çok güzel günlerdi. Çok özledim. Bilmiyorum şimdi onlar kaldım ama e, ailemle görüşüyorum. Maalesef öyle eski günler kalmamış. Kimse kimseye gitmiyor. Yapayalnız. Herkes kendi içine kapanmış. Ha şimdi ben uzaktayım. Memleketimden uzaktayım. Yalnız büyüyorum. Yani bayram kültürünü pek maalesef yaşayamıyorum. Ama ailemin de söylediklerine göre orada da eskisi gibi bayram kültürü kalmamış. Eski mesela Ramazanlar kalmamış. Eskiden Ramazan ayında herkes birbirine gidermiş. Herkes birbirini çağırmış. İşte biraz da pandemi de aslında bitirdi bu işleri. Herkes eve kapandı. Kendi halinde yaşar oldular. Kimse kimseye bir şey yapmıyor. Özledim o günleri. Eski günler de güzeldi. Bayramlarda ne heyecanla hazırlanırdık. Bayramı beklerdik. Çöreğimizi yapardık. Şimdi çöreklere de gidiyorlarmış. Geçen ablamla konuştum. Aa, şey diyor. Osmaniye'de bir yer yapıyormuş. Çok da güzel yapıyormuş. Ev yapımıymış. Ama bayram demek bir hazırlık demek. Yani bir çöreğini bile yapamayacaksan, onu bile hazır alacaksan ne anlamı var ki? Zaten ablam da öyle demiş enişteme. Demiş bari bir çöreğimizi kendimiz yapalım demiş. Bence de en mantıklısı. Dünkü yaptığım da öyle tereyağlı çörek yaptım ben. Tereyağlıydı. Çok güzel oldu gerçekten. İnanır mısınız? Baklavaya on basar. Hiç bayatlamıyor. Bozulmuyor. Kaldır koy, bidonlara doldur koy. Kaç kilodan yaptım? Ee, yaklaşık bir kilo tereyağıyla yaptım arkadaşlar. Evet. Tereyağıyla yaptım. Şu an un ölçüsünü hatırlayamayacağım ama bayağı bir çoktu ama yine de yetmez bizim için. Biz bilirsiniz Hataylı varsa, burada dinleyenlerden Hataylı varsa mutlaka bilir, öyle az uz yapılmaz. Bir sürü yapılır. on kilo, yirmi kilo bayağı bir çok yapılır yani. O uzunca aylarca kalır. Acıktın mı? Hemen bir çörek götür. Hemen bir çay. Oh mis. Yani çok güzel atıştırmalıktı. Şimdi bizim eskiden böyle gideyim bakkala, işte markete, onu alayım bunu alayım yoktu.
Güzel günlerdi, güzel. Çok güzel günlerdi. Sizin anılarınız nasıl? Özlediğiniz şeyler var mı? Ya da hala devam ettirdiğiniz şeyler varsa bence çok şanslısınız. Kesinlikle çok şanslısınız. Yarın inşallah gidersek şu kekiklerden biraz daha toplayayım. Bakalım ne kadar çıkacak. Bu kekik de çok, o kadar çok sağlıklıymış ki, o kadar faydalı ki. Mis gibi de kokuyor ya Rabbim. Ne kadar güzeller. Şöyle bakacağım kaba sıva ya. Komşuma kurutucusunu sordum. Bunu hani hemen kurutmak için yıkayacağım ya. Onda da yokmuş. Bir kurutucu alsam mı dedim. İnanır mısın bu kekikleri kurutmak için, böyle suyunu çıkartmak için. Pahalı arkadaşım. Pahalı. Yani bir kekik aldım yüz liraya. Bir de kurutucu alsam yüz liraya. iki yüz lira maliyeti. Açıkçası almadım. İhtiyacım olur mu bilmiyorum. Bazı şeyleri de almak istemiyorum aslında. Evi doldurmak istemiyorum gereksiz şeylerle. Çok yer kaplıyor çünkü. Şunlar ya işte biraz şu sert yerlere sıkıntı. Şimdi bunları koyarsam yiyeceğimiz zaman ağza kıt kıt gelecek bunlar. Hoş olmayacak. Öyle. E, anlatın sizde ne var ne yok. Nasılsınız? İyi misiniz? YouTube'da hiç de canlı yayın yapmıyordum çoktan beri. Nedense içimden geldi dedim bir açayım. Böyle ev hali olsun. Oturup sohbet edeyim. Belki de özledim. Belki de aile olmayı özledim. Eş dostun olmasını özledim. Sohbeti özledim. Belki de özledim. Eski güzellikleri, arkadaşlıkları özledim. Bilmiyorum, siz özlediniz mi? Ya da belki şanslısınızdır. Hala çevrenizde vardır. Ha, şu anki halimden de memnunum çok şükür. Hani evimden, çevremden, eşimden çok memnunum. Ama bunun üzerine bir de böyle aile ilişkisi, işte komşuluk ilişkisi iyi olsa daha daha güzel olur. Yani büyük şehirlerde artık herkes evine kapandı. Kimse kimseye gidip gelmiyor. Hatta istemiyor da yani. Kimse kimseyi istemez oldu. Bilmiyorum sizin orada nasıl? İnşallah siz iyi olan yerdesinizdir. Ama bazen duyuyorum arkadaşlardan. Çevresinde böyle şey iyi komşuluğu olanlar da varmış. Daha önce elbette oldu. Komşularım çok iyiydi sağ olsun. Şimdi de iyi ama böyle şey yok. Birbirine tutunma yok. Eskiden birbirimize tutunurduk. Böyle her şeyimizde yanımızda olurduk.
Bilmiyorum. Şu an mı iyi yoksa eski mi iyi? Eskiden daha yokluk vardı. Şu anda şey e, sorunlar var ama e, bir tık köyü yerinde yaşadığımız için eskiden bu kadar her şeye kolay ulaşılmıyordu. Hoş şimdi her yerde her yer, her şeye kolay ulaşılıyor da o da ayrı bir şey. Köy diye bir şey kalmadı şimdi. Herkes her yere kolayca ulaşabiliyor. Bakın şunlar ya. Ayıklama sebebim şunlar. Şunlar var ya. Bu, bunu içine koyarsa kıt kıt gelir. Kötü olur. Öyle işte. Sizlerle dertleşmek istedim biraz. Nasılsınız? Siz anlatın. Biraz yazın isterseniz. Yorumlara yazın. Böyle içimden geldi Ayşegül. E, bu arada bugünkü pazar videosunu da hazırladım. İnşallah yakında yüklerim. Bugün akşama kadar, yatmadan önceye kadar yüklenirse. Çünkü bilgisayara aktaramadım. Bilgisayara aktarınca daha çabuk yükleniyor. Telefondan biraz uzun sürüyor ama bilgisayarda daha kolay sürüyor. Onu da akt, e, yüklerim. Bir bakın bakalım bu hafta nasıldı. Vallahi bilmiyorum. Şimdi ben söylemeyeyim. Bakarsınız zaten. E, bu hafta da biraz şaşırdım açıkçası. Gerçekten gördüklerime biraz şaşırdım. Ah, ah ne olacak bilmiyorum. Eski mi iyiydi, şimdi mi iyiydi? Hiçbir fikrim yok. Okullar da tatil oldu. Bayram da geliyor. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum ya. Özledim memleketim ama biliyorsunuz ki Hatay deprem bölgesi. Annemler diyor işte gel bir şey olmaz diyor ama yani zaten deprem bölgesi. Bir de ben mi gidip üstlerine kalabalık yapayım? Bizim ailede kalabalık biraz. Hani olur ya sarsın, sarsıntı olsa bir şey olsa ben de mi kalabalık yapayım? Biz de beş kişiyiz sonuçta maşallah. üç tane de çocuk var bizde. Çok da kalabalık yapmak istemiyorum. Bir yandan özledim. Bir yandan gitmek istiyorum. Ama bir yandan da toprağımız kalmamış eskisi gibi. Eskiden portakal bahçelerimiz vardı. Hep portakal bahçelerinin üzerinde büyüdük biz. Portakal bahçesinde oyun oynardık. <sighs> Rahmetli dedem bize kızardı portakalları. Böyle erkenden yemeye başlardık. Portakallar olur ya böyle yeni yeni. Kızardı bize. Bahçede torun avına çıkardı. <laughs> Bize yediğimiz portakalların kabuklarını gömerdik ki toprağı şey kalmasın bir, bir şey kalmasın diye geriye.
Anne günlerdi ya. Kavaktan üzüm toplardık. Şimdi hiçbir şey kalmamış. Her yeri sökmüşler. Ne ağaç kalmış, ne meyve kalmış. Hiçbir şey kalmamış. Bomboş. Hiçbir şey de ekilmiyor. Biraz su problemi varmış sanırım. Yani ne bileyim. Memleket demek doğa demek. Biraz doğayı da özlüyor insan. Ne bileyim, doğal böyle şeyleri görmek istiyor. Kuru kuru betonun içinde de oturmak istemiyor. Gerçekten öyle istemiyorum. Gittiğin zaman böyle bahçelerde dolanmalısın. Ne bileyim işte ekmişlerse, bir şeyler ekmişlerse onlardan toplamalısın. Memleket demek o demek. Ama inşallah burada niyet ediyorum. Kendi toprağımı, kendi köyümü kurmaya niyet ediyorum. Bu da geçsin. Antalya'dan bir yer almak istiyorum kısmet olursa. Hiç umudum yok. Yani hani şu an hiçbir maddi açıdan bir şeyim yok ama bu da kayıtlara geçsin. Olmadan, ortada bir şey olmasa da hiç belli olmaz. Hayat bu. Bir bakmışsın neler neler olmuş, neler neler olmuş. Bakalım hayatın bize sürprizleri neler diyorum. Kendime bir kendime değil ailem olarak tabii ki. Bir yer almaya niyet ediyorum. Toprak almaya. Oraya köy evi kurmaya niyet ediyorum inşallah. Arkasında kendimize yetecek kadar işte sebzesini, meyvesini ekmeye niyet ediyorum. İnşallah dikmeye niyet ediyorum. Çocuklarımla beraber böyle hafta sonları gidip orada toprağımızı işlemeye niyet ediyorum. Sonra orada çiçekler ekmeyi, en büyük hayallerimden birisi de bahçemin ön tarafına mis gibi güller ekmeyi düşünüyorum. Çiçekler. Mis gibi çiçekler. Eskiden bizim evimizin de bahçesi vardı. Dudun altı derdik. Dudumuz vardı. Çok büyük dudu, dut ağacı vardı. Altında papatyalar açardı. O kadar güzel papatyalar açardı ki muazzam. Sanki yani sen eksen o kadar çıkmazdı. O derecede güzellerdi. Mis gibi orada oturduk. Çayımızı içerdik. Kısırımızı yapardık. Yani eskinin deyimiyle şu an eskiye gittim tamamen. Sarmaçi derlerdi bizim. O zamanlarda öyle derlerdi. Şimdi moda kısır deniyor. Sarmaçi yapardık komşularla beraber. Sarmaçimizi yani kısırım. Toplardık, çay da yapardık. Aman Allah'ım, şu an kulaklarımda o kuş sesleri. Gelinciklerin o renkleri şu an gözümün önüne geldi. Şu an orada yaşıyorum gibi sanki. İnanır mısınız?
Etraf gelincik çiçekleri açmış. Her yerde o küçük papatyalar var ya, minik minik yer papatyaları. Her yer yer papatların, papatyalarından yemyeşil. Çok eskiye gider oldum bu aralar. Hatta rahmetli babacığım da, benim yeğenlerim vardı. O zaman küçüktü. Kaç yaşlarında? üç, beş, beş, on yaşlarındaydı işte. Yeğenlerim de toprağı kazardı. Babam kızardı. Hop kazmayın onları diye. Yeri bozuyorsunuz, çiçekleri bozuyorsunuz diye kızardı. Çünkü yeri kazdığın zaman biz orayı çalı süpürgesiyle süpürürdük. Ee, kazıldığı zaman çalı süpürgesiyle süpürülmüyordu. Hatta derdi gidin şu tarafa kazın, başka yer işte topraklı olan yeri kazın da orayı kazmayın diye kızardı babam. Şimdi düşünüyorum da haklıymış adam. Yani gidin kazın. Kocaman bahçe var. Niye oraya kazmıyorsunuz da düzgün yeri kazıyorsunuz, değil mi? Mis gibi papatyalar. Ya aslında anlatmakla olmuyor. Bir geçenlerde yine Antalya'da spora giderken bir yere gidiyordum. Orada gördüm. Evin bahçesi böyle küçük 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 minik minik papatyalar doluydu. Beni eski günlerime götürdü. Ne günlerdi. Ha, şu anki günümden de çok şükür memnunum. Çok güzel hayatım var. Çocuklarımdan, eşimden, hepsinden Allah razı olsun. Hepsinden çok memnunum. Bugünüm güzel ama dünüm de güzeldi. Dünümden bugün de de yaşasaydım eminim çok daha güzel olurdu. Mesela daha önceki yaşadıklarımı şimdi mesela memlekete gittiğim zaman da görsem, o anı yaşasam eminim yani çok daha güzel olurdu. Özledim. Valla bu dertleşme videosu olsun. Dertleşme vlogu olsun. İçimden geldi. İçimden geldi. Söylemek geldi. Özlemimi dilime, dile getirmek geldi. Ama herkes benim gibi değil. Ben eski günleri biraz özlüyorum. Herkes özlüyor mu ki? Bilmem. Herkes gününden memnun. Ben de memnunum çok şükür de. Bilmiyorum ya. Siz eski günlerinizi özlüyor musunuz? Yani keşke o eski günler olsun diyor musunuz? Ne bileyim, insan olmak da garip bir şey değil mi? Evet. Oo, ben böyle yaparsam iş bitmez. Bu kekik salamuraları yapacağım. Sözde video çekeceğim. Hava kararmadan. Video çekmek de gerçekten çok zahmetli iş arkadaşlar. Şimdi aydınlık olsun diyorum. Mutfağım e, güzel. Ev alırken onu niyet etmiştim. Onu da söyleyeyim. İnşallah dedim böyle çok güzel mutfağı olan bir evim olsun dedim. Çok şükür oldu. Çok güzel mutfağı ama ışık almıyor. Allah'ım dedim keşke dua ederken ışık alan çok güzel evim olsaydı deseydim keşke dedim. Penceresi ters açıdan çok güzel ışık girmiyor. Ama mutfağım güzel, evet. İşte dua ederken dikkatli etmek gerekiyormuş.
Öyle yani hani aydınlık olsun diye gündüz e, çekmem gerekiyor. Şu anda güneş gitti. Bakalım akşamüstü nasıl olacak bilmiyorum. Yarın mı yaparım? Bir an önce yapmak istiyorum ama aslında video da çekmek istiyorum sizler için. Öyle yapmak istemiyorum. Bir video da çekeyim de herkes yapsın. Şu an tam zamanı. Şu otları da ayıklıyorum. Bakın değişik değişik otlar da çıkıyor içinden. Ah, çok güzel. Yapılacak o kadar çok iş var ki. Ramazan nasıl gidiyor bu arada? Bayram yaklaştı. Az kaldı. Bayram temizliği yaptınız mı? Ben daha yapmadım. Sadece çöreklerimi yaptım. Hoş, biz zaten şehir dışındayız. Öyle gelenimiz gidenimiz pek yok. Yani. Antalya'ya geldiğim zaman ilk zamanlarda arkadaşlar. Şunları alayım. Ee, ilk geldiğim yıl, o zaman da pandemi vardı zaten. Ee, hazırlık yaptım. Bir sürü tatlılar, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler yaptım, yaptım, yaptım. Dedim ki hiçbir şey olmasa binamdaki komşularımı çağırırım dedim. Bir sürü hazırlığımı yaptım. Binamdaki komşularımı da çağırdım. Ama hiçbiri gelmedi. <laughs> Bir kişi geldi. Ya burada öyleymiş. Kimse kimseye gitmezmiş. Ya bir de şöyle düşündüm aslında, pandemi vardı ama hani binadan hiç kimse kimseye çıkmıyordu. Benim de terasım geniş, açık alan. Hava yaz mesela iyiydi, hava da çok güzeldi. Açık alanda olunca kimse kimseye yaklaşmaz sonuçta. Ben pandemide öyle çok da korkmadım çok şükür. Bilmiyorum siz nasıl geçti bilmiyorum ama olacak olduktan sonra her zaman olurdu. Çok şükür bir şey de olmadı. İyiydik yani, rahat geçirdik. Öyle işte. Valla ben çok merak ediyorum şu an yarın kekik bulabilecek miyiz? Ama şunu söylüyorum size, bugün de bu çizilsin. Aklımıza bir şey taktık mı? Onu yapmaya niyet ettik mi? Allah'ın izniyle yaparız yani. Bakalım. Ben çok merak ediyorum bu kekeği bulabilecek miyiz? Bulursak kendime yüz <laughs> puan veriyorum. Eşim dedi gidelim bakalım dedik. Nerede olduğunu da bilmiyoruz doğru düzgün. Bu arada Antalya'da dinleyen varsa beni arkadaşlar, Antalya'dan. Antalya merkezdeyim ben. Ee, tam adresini verirseniz bu kekikler nereden toplanır? Nereden toplayabiliriz kekikleri? Adresini verirseniz bir gidip toplayalım diyorum. Çünkü ben çok kullanıyorum kekiği. Kekik basması yapacağım. Pis de var içinde. Ay salyangoz, bak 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 bak. Şunları ayıklayalım. Eşime dedi pazarcı bakalım. Şurada şurada var dedi. Gidip bir yarın bakacağız. Bulabileceğiz mi bakalım. Kekik de öyle hadi deyip de bulunan bir şey değil ki. Küçücük bir, bir şey. Bakacağım, araştıracağım.
Biraz bakalım, hiç belli olmaz. Sepetimizi de alıp gidip toplayalım. İşte böyle arkadaşlar. Vallahi billahi bunun ne güzel salatası olur şimdi. Nar ekşili nar ekşili. Ay. Oruç öncesi de ağzım sulandı. Ne kadar uyaladı. Ee anlatın sizde ne var ne yok. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Videolarımı beğeniyor musunuz? İzliyor musunuz? Bildirimleri açtınız mı? Bildirimleri açmadıysanız açın arkadaşlar. Gerçekten yeni videolardan haberdar olmanız gerekiyor. Ee, küçük orada zil işareti var. Onu basmazsanız yeni videolar size görünmez. Haberiniz olmaz. Sayfamı sevdiklerinizle de paylaşın. Desteklerinize ihtiyacım var. Zaten Instagram'da hiç kimse görmüyor mu? Anlamadım. Algoritmada mı sorun var? Bir tık moralim bozuk açıkçası Instagram'da. Canım sıkkın. Yani o kadar emek veriyoruz. Hiç görülmüyor. Hiçbir beğeniye bile basılmayınca olmuyor işte. Bir sürü emek veriyorsun. Bir mod düşüyor yani. İnanın o kadar çok insan bana dua etti ki hani kendimi övmek için falan değil. Çok kişi e, ekmek kapısı açıldı. Mesela peynir yapmayı öğrendiler. Yapıp sattıklarını söylediler. Ee, sirke öyle. Sirke yapmayı herkes öğrendi. Çok duacı, dua eden arkadaşlarımız da var. Çoğu şeyde öyle. Yani herkese de elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışan biriyim. Yani yardım etmezsem sanki kendimi rahatsız hissediyorum. Soru sordukları zaman yardımcı olmazsam kendimi rahatsız hisseden biriyim. Yani emek veriyorum. Eşim de diyor hani sonuçta diyor sen insanlara bir şeyleri öğretiyorsan diyor en güzel iş o diyor. Yani tabii ki biz de beğeni de olsun ama diyor işte o da seni bir motive ediyor. Beğenilerin olması, yorumların olması motive. Yani daha farklı içerik üretmem için bir şey oluyor bende. Mod oluyor yani. Hadi diyor Ayşegül bak herkes beğeniyor işte herkes sen destekliyorsunuz yani. Hadi devam et. O beğeniler, yorumlar ne demek oluyor benim için? Nasıl görünüyor? Devam et Ayşegül. Evet senin yanındayız oluyor açıkçası. O yüzden çok önemli beğenileriniz. E, moral olmazsa da yani şey benzin işte. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız benim benzinim. Benzin olunca da güzel çalışıyor. İşte benzine ihtiyacım var arkadaşlar. <laughs> Benzine ihtiyacım var. Çünkü moralim bazen bozuluyor, yalan değil. Modum düşüyor. Ee, o zaman da olmuyor yani. Keyfim yerine gelmiyor. Nereye attım? Yanlış attım bak şunu. Evet işte tatlı işte. Duyuyor musunuz oğlumu? Oğlum bilgisayarla oynuyor. Okul tabii bitti. Tatile girince ne olur ne olur ne olur çok çalıştım anne diyor. Biraz oyun oynuyor. Bir de arkadaşıyla, komşunun çocuğuyla oynuyorlar.
Oyunda hararetli oynuyorlar. Sizin çocuklar da oynuyor mu? Nasıl? Böyle hararetli oynuyorlar mı arkadaşlar? Vallahi hararetli oynuyorlar. Ne olacak bilmiyorum. Bu ne yeni nesil ne olacak? Tableti, bilgisayarı mahrum bıraksan olmaz. Bırakmasan olmaz. Ne olacağını da bilmiyorum. Yani çok kısıtlamak da doğru değil. Çok kısıtla, zaten kısıtlıyoruz. Mutlaka kısıtlama var da. Ama fazla kısıtlamak da doğru değil. Yani yeni nesil işi bir tık zor. Eski güzelliklerden haberleri yok. Dışarıya çıkma gibi bir huyları yok maalesef. Ya bizim oğlan da mesela çıkmak istiyor. Anne diyor kimse gelmiyor ki diyor. Nasıl çıkayım diyor. Tek başıma ben mi çıkayım diyor. O çocuk da haklı. Tek başına o mu çıksın yani? Değil mi? Komşuların çocukları da çıkacak ki kendi de çıksın. Hala var ya. Şunlara bak. Hep beraber. Eskiden ilk geldiğimiz sıra çok güzeldi. Çocukların hepsi toplanırdı. Kaykayla kayarlardı. Çok güzeldi. Şimdi herkes eve kapandı ama bu pandemi kapattı çocukları eve. Çocuklara pandemi evde nasıl durulur, nasıl sıkılmadan beklenir öğretti. Eve kapattı. Zaten amaçları da o değil miydi? Eve kapatmak, yap- yalnızlaştırmak, tekleştirmek değil miydi? İstediklerini de yaptılar. Öyle işte. Kekikleri de ayıkladım. Tamam. Of, kurtuldum. Bu kadar pis çıktı. Ah, ayaklarım uyuştu. Pardon uzattım ama şöyle. Bunlar da çıktı. Şurada bir tane daha görüyorum. Şimdi kalkıp inşallah bunları güzelce bir yıkayayım. Ondan sonra da salamuramızı yapayım inşallah. Videomu da çekerim inşallah. Böyle şimdilik benden bu kadar. Eğer ki yine böyle canlı yayınlar isterseniz ya da bu tür aa, vlog tarzı içerikleri isterseniz ne olursunuz yorum kısmına yazın. Siz talep ederseniz ben de sizler için karşınızda olurum. Görüşürüz.